Mariam podyumda. Böyle yükseldiği yer vardı, oraya gelecek mi diye bekledim ama yok ya.
Evet ya, bekledim bekledim.
Değil mi? Böyle daha da nasıl isyan edebilirsin acaba diye düşündüm.
Öf, biraz hızlandırsaydınız neyse.
Ah bu isyan enerjini başka şeylere kullansan da kendinden böyle çiçekler açsan.
Ben her şeyi isyan ediyorum zaten.
Güzel bir şey bak yani.
Evet.
Düzene isyan etmek doğru bir şey yani. Senin doğrun değilse bunu dile getirebilirsin.
Evet. Hep hoplaya zıplaya gelemem. Arada da içimdeki şeyleri atayım yani.
Ama hayatım senin içindeki şey aşk acısı. Hani bunun sana bir faydası yok artık.
Yok artık aşk acısı bitti.
Yok yalan, ben inanmıyorum.
Yok hatta
Ben yemem. Ben başkasını kandır, beni kandıramazsın.
ama konseptim değişti.
Hadi bakalım gel.
Emel'in kardeşiyle tanışmışım.
Aa, bak hayat bir anda değişti.
Evet. <laughs> Dördüncü buluşmamız hatta.
Görüyor musun? Yeniden yandı ışıklar. Hadi bakalım söyle.
Evet, hatta dördüncü buluşmamız.
Aa.
Arkadaşlarımızı falan da tanıştıracağız. Akşamüstü bir kokteyl içeceğiz.
Ama dördüncü buluşma.
Aa.
Evet.
Dördüncü buluşmada kokteyle gidiliyor. Hadi bakalım. Olaylar çok hızlı gelişmiş.
Ay. Evet.
Nadia.
Hiç haberim yok.
Keşke baldızından biraz styling öğrenseydin Meryem.
Efendim?
Baldızından keşke biraz styling öğrenseydin. Öyle yani.
Meryem'in bakışı çok
<laughs> Tamam, şokta da girme. Korsen çok iyi. Ama evet, korsen çok güzel.
Allah Allah.
Ama yani yazık olmuş korsene ama yine güzel korsen. Yakışmış sana.
Korseme güzel deyip durma çünkü öyle deme ihtiyacı duyuyorsunuz şu anda. Evet.
Hayır.
Mecbur kaldın diyorsun. <laughs>
Hayır.
Yani.
Onu bir tane kot pantolonla bile giyseydin çok şık olurdu.
Adeta bir yapılmış konsepti anlatıyorsun şu anda.
Beyaz kot.
Kot pantolonla mı giydi İvan Hanım da?
Kıyafeti, kombini anlatıyorsun. <laughs>
Öyle mi giydi?
Beyaz pantolonlar.
Beyaz pantolon değil. Kotla giyseydin, daha sporlaştırsaydın, yaşına, tavrına daha uygun bir hale getirseydin.
Evet, yaşıma göre giyindim ben de.
Anlamadım.
Yaşıma göre giyindim, evet.
Sen 23 yaşındaki bir kızsın. Sen 18'inde kaldın.
Evet.
Bu fırfırlar gerek yok. Her şeyi fırfır koyma. Bu biraz tavırlı bir korse.
Fırfır, fırfır.
İki katlı ya, ona söylüyor.
Evet.
İkisinden iki katlı da biraz.
Yani gerek yok her şeye şey, bu tavırlı bir korse, buna bir...
Hani hem kendi tarzımı yansıtıyorum hem değişik geliyorum Nadia.
Bak şu ana kadar çok yumuşak konuşacağım, belki böyle sonuç alırım.
Ama laf soka soka konuşuyorsun.
Belki böyle sonuç alırım. Her şeyi bak mesela o çok tavırlı bir şey ya. Her şeyi fırfır koyunca senin tarzına uygun olmuyor.
Hı.
Belki uzaklaşıyor.
Hmm, anladım.
Onu kabul etsek neyse.
Evet.
Ayakkabılar neden?
Rugan platformlu bir ayakkabı tercih ettim.
Bir de çorapla.
Evet. Evet.
Mariam, <laughs> yani
Diyeceğim.
Efendim.
şöyle söylemek <laughs> istiyorum. Hadi benim ilk günüm, heyecan vardı, kafa karışıklığı vardı, güçlü şekilde çıkmaya çalıştım.
Hı hı.
Rugan giydim. Sen niye bunun altına rugan giydin? Platform giydin. Çantan spor, o platform.
Bu da spor.
Yani üst kısmın dedikleri gibi çok güzel ama alt başka bir dünyaya gidiyor.
Yani bu da spor.
Beğenemedim, karışık geliyor yani.
Spor değil. Beğenmedim.
Bir önemli bir konuya değinmek istiyorum. Yani aslında söylemeyecektim ama şimdi hak falan oluyor.
Allah bir şey geliyor. Ne oldu?
Ayşegül isyan ediyor. Bazı yerlerde de hak veriyorum Ayşegül'e. Çok kişi çok düşünüyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hazır bir kalıba resmen girmek 10. haftada bence çok yanlış. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani patlatma falan durumuna düşmek istemiyorum ama resmen bu bir herkese bir haksızlık. Lütfen ekranda görelim.
Görelim.
Neymiş? Ne görüyoruz?
Aa.
Kıyafet aynı, konsept aynı,
Biz göremiyoruz.
Oha.
dansçı bile aynı.
Dansçı bile.
Dans.
Biz o kadar diktiriyoruz.
Dansçı bile arkadaşlar böyle bir şey yok.
Skandal.
Ben bunu burada patlatma durumuna düşmek
<laughs>
Ay göremiyorum.
istemiyorum ama yani <laughs> dansçıyı bile.
Dans ayrılıyor.
Yani ne aynı tam olarak anlamadım.
Gerçek. Ben onu şok sanmıştım.
Bir tek elbise aynı.
Yani onun
Dans mı?
Dansçı da aynı.
kılığına biliyor musun? Böyle hazır bir konsept olmuş. Meryem demiş, aa ben bunun kılığına böyle <laughs> gireyim.
Yani şuraya çok da fazlaya da gerek yok aslında.
Diktirseydin keşke
Yani
Ufak bir şoplasan Meryem.
yani.
kız bile benziyor Meryemciğim.
Evet, kıza bile estetik yaptırdım.
Sonra
Bu konsepte özel estetik yaptırdım. Kıza benzemeye çalıştım.
açıklamanı bekliyorum.
Biliyor musun Nadia'cığım?
Bakayım bunu mesela nasıl açıklıyorsun?
Açıklıyorum. Nadia beni dinlemiyorsun. Estetik yaptırdım ben kıza benzemek için.
Yok dalga geçme, ciddi konuşuyorum seninle.
Yo, sen dalga geçilecek bir insan olduğun için ben seninle dalga geçmeyi tercih ediyorum.
Bunu açıklar mısın?
Bay bay.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Bir şey
Konuşacak bir
Ciddiye alın.
soruyorum.
şeyiniz yok mu?
Yok canım, biz o kadar diktiriyoruz,
Yani
Yani ne demek istedin dalga geçilecek bir insan olduğun için derken?
yaptırıyoruz Meryem yani.
Ya ne demek yani?
şu an şapka mı?
Şapkasını bile yapmışsın. Elbise aynı, elinde bir hiç
Ben böyle bir şapka mı taktım arkadaşlar?
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Ben mi
kırmızısını
Bir şey
körüm?
taktın.
Baştan aşağı elbise aynı
söyleyebilir miyim?
Kırmızısını taktın.
zaten.
Dansın aynı Meryem ya.
Dansçı aynı yani gerçekten <laughs> iddialı.
Dansın aynı ya. 10.
Yani ben bunu yeni
haftadayız ya.
Dansı nasıl, aynı mı?
görüyorum.
Sonra geliyorsun benim
Konsepti
Bu
gidip bir markadan
aynı.
dansçıyı benim.
kıyafet almışım.
Konsepti dedi ya.
Görmediğim şey geliyorsun burada diyorsun ki aa Nadia bunu
Aa.
Aynı, evet.
buradan kopyalamış. Haberim olmayan bir şeye.
Nadia, tamam Nadia, haftalar önceki konuyu bir daha getir.
Sonra geliyorsun böyle bir şeye kılığa giriyorsun. Sen burada olmayı Meryemciğim hak etmiyorsun. Pardon, nazik davranamam sana.
Sen mi karar veriyorsun Nadia? 10 haftadır buradayım. Sen mi karar veriyorsun buna?
Nazik davranamam Pardon. Herkes de şey olmuş, uslu olmuş, herkes böyle canım cicim olmuş. Pardon yani burada rekabet ediyoruz.
Yok, kimse canım cicim değil.
Sen öyle hazır bir kılığa.
Nadia, biz ne zaman canım cicim olduk yani? Şu anda niye boş şey konuşuyorsun?
Yok, herkes böyle, herkes de çok güzel olmuşsun, çok iyi olmuşsun falan filan olmuşsun.
Sonra niye seninle dalga geçiyorum? Boş yapıyorsun.
Ben öyle değilim. Ben burada rekabet ediyorum, uğraşıyorum. Sen gelip öyle hazır bir kılığa giremezsin.
Ha.
Çok merak ediyorum. Bunu öğrendikten sonra puan mı kıracaktınız?
Bakar mısın?
10 vermekten gayet mutluydunuz. Ben sizin hiçbir rahatsızlık duyacağınızı sanmıyorum.
Aynı dansçı ya, aynı dansçı ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Dansçı bile aynı ya.
Sonuç olarak birebir yapmış yani.
Konsept bile aynı.
Yapmış.
Drama queen ya.
Dans edemeyenlere de 10 verdiniz.
Drama
Dans edemeyenlere vermeseydiniz o zaman.
Ne alakası var ya?
Niye verdiniz? Niye görmezden geldiniz?
Yo ben dansa
Hiçbirinizin sesi çıkmadı. Ben hiç de katılmıyorum. İyi ki de 10 almışsın.
Öykü Hanım.
Bence çok da iyi olmuş.
ben dansçıdan
Mükemmel yapmış.
Öykü Hanım. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ayşegül ben de
Teşekkür ederim
Mükemmel yapmış.
daha çok fazla gereksiz yorum yapmaya başladı.
Ayşegül. Yani bana da mesela görseller.
Senin de bir şeyleri patlayacak biraz sonra çünkü.
Efendim?
Ayşegül çünkü sürekli böyle konuşuyor galayla ilgili, galayla ilgili. Biraz sonra onun da bir şeyleri patlamak üzere, bence çok fazla konuşmasın.
Allah Allah.
Benim hiçbir şeyim patlamaz. Ben o konulardan yana çok rahatım.
Göreceğiz biraz sonra göreceğiz.
O yüzden hiç umurumda değil.
Bana da geliyor senin resimlerin, şeylerin ama burada yanlış lanse ediyorsun.
Benim resimlerim mi? 10. haftadayız. Hiçbir kombinim hiçbir yerde
Hayır.
dansçı bile aynı ya.
Çünkü niye biliyor musun şu an konuşuyorsun?
çıkması söz konusu bile değil.
Sen de aynılarını yaptığın için.
Tamam, Ayşegül gelince konuşalım Ceyda Nur. Ceyda, Ayşegül gelince konuşalım.
Aynen.
Biraz
Çok rahatım o konudan
Şimdi
şurada bir
yana.
Neyse.
saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin, sessiz.
bana da görseller geliyor tabii ki. Hani şöyle görseller geliyor. Hani elbisenin aynısını giymiş ama mesela ayakkabı, çanta, takılarını farklı kombinlemiş. Ben bunu gelip de buraya sunmuyorum sırf elbiseyi giydiği için.
Sunma bir zahmet.
Yani ben sadece elbiseyi almışım.
Onun böyle bir açıklaması yok. Konuşun biraz lütfen.
Aksesuar farklı, makyaj farklı, ayakkabı farklı, çanta zaten görünmüyor.
Makyaj
<laughs>
Yani bir elbiseyi giydim diye
farklı <laughs> demez mi?
Orada ayakkabı göremiyoruz yalnız.
Makyaj farklı
Belki aynı.
ya işte göremiyoruz yani ayakkabıyı.
demez mi?
Ben nesini kopyalayayım?
Hani görsek o bile aynı olabilir belki Meryem.
Makyaj farklı demez mi
Mariam.
Ha gayret.
ya?
Ona para kırmızı
Mariam.
Sema.
kahveye gidiyormuş.
Şimdi Meryem, biz normal günde evet yapıyoruz.
Şey ya.
Bir yerlerden alıyoruz gidiyoruz. Ama galada şimdi herkes özel hazırlanıyor. Gidiyor, diktiriyor, uğraşıyor.
Herkes diktirmiyor.
Terzilerde yatıp herkes diktiriyor.
Kostüm alanlar da var.
Bu galalarda artık son zamanlarda herkes galalarını diktiriyor.
Diktiriyoruz.
Doğal olarak da zorlarına gidiyor şu anda. Yani ben de dahil. Yani ben o kadar terzide uğraştım, geldim o elbiseyi. Benim hatta şey de biliyor, Nadia da biliyor.
Evet.
Onun da aynı başına geldi. Biz elbise diktirdik, beğenmedik, olmadı.
Olmadı.
Tekrar para verip elbise diktirirken senin hazır bir şey alıp gelmen tabii ki hepimizin zoruna gider.
Yani şöyle bir şey var. Bir tek siz diktirmiyorsunuz. Ben de diktirdim.
Bak benim 80'lerim bile patlarken ben o 80'leri bile mesela gittim özel diktirmiştim.
Elbisem olmadığı için.
O 80'ler sıkıntı olduğunda.
Tamam.
Ben de kiralayabilirdim.
Ama sen hazır alıyor, hiçbir emek görmüyoruz burada.
Mayo gibi bir dans kıyafeti gibi bir şey.
Hafta içi yap, git al.
Yani hafta içi zaten herkes bir yerden satın alıyor, geliyor giyiyor. Onda bir sıkıntı yok zaten. Ama galaya özel gün herkes o kadar özel hazırlanırken senin hazır bir şey alıp giymen bizim zorumuza gidiyor.
Şimdi şöyle bir şey var Sema. Ben de herkes gibi diktirdim ama son güne kala benim elbisem olmadı. Bir aksilik yaşadım ve 1-2 günde dikilecek bir elbise değildi. Ben burada da söyledim. Ben bale konseptini yapacaktım ve elbise istediğim gibi olmadı. Mecbur kaldım. Yoksa biliyorsunuz ki bütün galalarda ben de sizler gibi diktiriyorum.
Keşke bize o gün söyleseydin. Şu an bu duruma
Ama sormadınız ki.
Evet, o gün söylemen gerekir.
düşmeseydin.
Ama biz nereden bilelim yani? Hani biz karşımıza böyle bir şey çıkacağını bilemeyiz ki dansçıya kadar.
Ama yani bunca zaman
Yani geçmiş artık yani üzülmene gerektirecek bir durum yok.
Yani bizim işimiz.
Geçti <laughs> sonuçta buradasın.
Yok hayır, bunca zaman
Yo var, niye? Yani
Öyle mi?
Meryem böyle bir şey oldu.
hak hukuk arıyorsanız bunu konuşabilirsiniz yani.
Yok yani
Kimse üzülmüyor hiçbir şeye. Ben artık.
Meryem böyle bir şey olduğu zaman bana haber ver, benim terziyi ayarlayalım sana anında.
Öykü Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Sen artık o terziyi bırak.
Kimse hiçbir şey demiyor ya.
Bu kaçıncı terzi yani?
Ay 10 dakika.
Ceren, son yorum, puanları görelim.
Ben tavrından hiç hoşlanmadım.
bunu ben yaptım.
Çünkü benim de ortaya çıktığında çok kötü hissettim.
Dilara, puanları görelim.
Özür diledim ama sen burada resmen dalga geçtin. Hiç hoş değildi. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Ben özür dilenecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum hala.
Özür dilemeyebilirsin ama dalga geçer gibi bir tavırla sergilediğin için.
Siz yapsaydınız dalga geçmezdim ama sürekli bunu aynı kişi yaptığı için, sürekli bana taktığı için kafayı ona buna doğru buldum.
Karnım acıktı.
Bu tavrı doğru buldum.
Ceren'cim puanını da görelim.
Uzun zamandır gördüğüm en yaratıcı, en güzel kombinin olmuş. Yaşına çok uygun o korseyi elbiseyle kombinlemen. Fakat altına o seksi çorap, o seksi rugan ayakkabı ve o çantayı ilk kez bak çok güzel bir şey yapıyormuşsun. Altından öyle devam etseydin tam beşlik bir kombin. Ama onları birlikte beraber gördüğüm zaman yaşına uygun bulamadım.
Evet. Genelde işte romantik tarzım olduğu için bunları da yeni yeni deniyorum burada. Artık 10. haftada olduğumuz için. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayşenur'la benim aramda böyle Ayşenur'u ben eski sevgilime benzetiyorum.
Oo. Ne? Niye? Yapma öyle şeyler.
Hiç erkek
Niye?
Hayır yani
canlandırmadım ama.
Hani ne ayrılabiliyor ne bir araya gelebiliyor.
aramdaki o toksik ilişki.
Bir toksik bir durum var, anladım.
Manidar anlamda.
Evet.
Anladım.
Yani bütün o şarkılar sana da göndermeli aslında. Biraz da üstüne alın.
Ay.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans.
Teşekkür ederim.
Mariam'cığım, hoş geldin demek istedim.
Hoş buldum tabii.
Ama hoş gelmedin. Mariam, bana bir şey söyle şimdi.
Efendim.
Bu muhteşem korse gördüğünde
Evet. Evet.
aklında ince çorap mı geldi ve parlak ayakkabı mı?
Şöyle geldi aslında. Ben bu çorabı son anda giydim çünkü bir anda kombinim güçsüzmüş gibi hissettim.
Güçsüz. Korse zaten star parça. Yani güçlenmekte bir şeye ihtiyacın yoktu zaten.
Evet. İşte böyle
Bir bak, bir aksesuar bitti.
Evet. Evet.
Yani eğer sen spor şık bir şey yapmak istedin anladığım kadarıyla ama yapamadın.
Evet.
Ne de spor ne de şık. Yani korseyle tek başına kullanabilirdin. Eğer bir şık bir kombin yapmak isterdin. Siyah bir mini etekle, üstünde bir blazer ceketle, o zaman böyle bir stiletto ile belki, çorapsız tabii ki, belki olabilir. Ya da benim gibi böyle denim, beyaz, siyahda da olabilir. Şeyde giyebilirdin, krep pantolon da giyebilirdin, şık kombin için.
Evet.
Yani çok farklı farklı kombinler yapabilirdin bir korseyle.
Evet.
Sen en yapamayacağını şey yaptın. Ya da penye tişört giymek istiyorsan, o yaka var ya, böyle yumuk, açık yaka, böyle penye tişört, özensiz bir tişört, biraz bol olacak, kollar o kadar uzun olmayacak.
Evet.
Sadece bu havayı yaratmak için içindeki artık etek kısmı olmayacak, pantolon olacak.
Evet.
Yapa yapa yapamadın.
Evet. Öğreniyorum hala.
Öğrenme artık, 10. haftayız.
Ama bu benim tarzım olmadığı için işte beceremedim.
İşte tarzın dışına çıktığı zaman da böyle bir duruma geliyor.
Evet, saçmalıyorum.
Daha kötü olamazdı Mariam. Ben gerçekten seni çok seviyorum. Çok tatlı bir kızsın. Ama artık yani bugün birinci gün, haftanın birinci günü.
Evet.
Eleniyordun.
Evet.
Benim için zaten elenmeliydin.
Evet.
Çok kötü.
Teşekkür ederim.
Okey. <laughs> Meryem, canım.
Yaşıyorum bir şekilde. Efendim.
Korse çok güzel. Az önce de söyledim Ivana'ya. Ben de istiyorum. <laughs> Kıskandım sizi.
Geliyor, yolda.
<laughs> Çok gerçekten çok güzel.
Benim ailem zaten yapan kişiler.
Evet, evet biliyorum.
Canım arkadaşlarım, sizi çok seviyorum.
Çok çok yakın olduğunu da biliyorum. Ben de çok severim bu arada.
Aynen.
Bayıldığım bir markadır.
Çok bu arada çok güzel bir parça. Ben sadece ne kadar olmamış olduğuna inanamıyorum.
Çok.
Yani bu kadar iyi bir parçanın.
İşte maalesef.
Yok haklısın Nur, Ivana siz haklısınız. Çünkü gerçekten olmamış bu. Yani bu güzelim korseyi niye böyle kullandın sen? Neden? Bunun altına çok güzel bir böyle tight da giyebilirdin.
Güzel bir kumaş pantolonla giyebilirdin.
Evet.
Yine beyaz bir cinle giyebilirdin. Güzel dekolteni gösterebilirdin. Niye içine tişört?
Evet.
Tek beğendiğim şeyi söyleyeyim mi? Saç ve makyajın. Çok güzel olmuş.
Bir de korse galiba sadece tek başına.
<laughs> Yani olmamış.
Evet.
Kıyafetle ayakkabı hiç olmamış. Çoraba ne gerek var? Hani yine giydin diyelim.
Evet.
Yine giydin. Çorap niye giyiyorsun?
Evet, ben de anlamadım. Teşekkür ederim.
4.1, 10.1 ile günü tamamladın. Gün sonunda görüşüyoruz demektir. <laughs> Haftaya böyle başladık.
Yani bu artık net.
Peki yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim.